Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane yorumun üzerine bugün FC Mobile videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bayramfurkanuçan diye bir tane arkadaşımız istemişti bu videoyu. Biz de çekeceğiz arkadaşlar. Hoş geldin Efe. Yanımda Efe var bu arada. Efe ile vs atacağız karşı atak. Hoş geldin Efe.
Hoş buldum.
Böyle bir tane karşı atak maçı yapacağız arkadaşlar. İkimizin de geni 107. Hatta şimdi maç şeyleri görürsünüz. İkimizin de fırsatları aynı arkadaşlar Efe ile. Arkadaşlar başka hangi oyunları istiyorsunuz? Bunları yorumlara yazın. Yani biz de çekeriz. Çünkü de arkadaşlar bilmiyorum, Efe ile artık az video gelir. Çünkü Efe'nin ailesi pek şey yapmıyormuş, oynattırmıyormuş Efe'ye. Efe Sadedit. Neyse.
Ben sana bu arada onu şaka için demiştim, biliyor musun?
Ya arkadaşlar evet bunu şaka yapmış. Çok da komik bir şakaydı.
<laughs> Oy, direkt ne yapıyorsun ya?
Vurdum, ilk golü attım. Arkadaşlar şimdi geliyorum. Karşı atak maçı yapıyoruz arkadaşlar bu arada. Ya.
Oğlum ne yapamıyoruz ya?
Vur oğlum. 2-0 arkadaşlar.
2-1, 2-1, 2-1, 2-1. Atacağız bir gol daha.
2-1 olmuş. 3-1 oldu. Arkadaşlar bu arada karşı atak maçları aşırı heyecanlı oluyor. Vurdum.
3, 4, 3,
Arkadaşlar 4-3. Vlahovic verdi, veremedi. Gerizekalı.
4, 4,
Şimdi hadi Di Maria. Vur. 5-4 arkadaşlar.
5, 5,
5-5. Vuracak. 6-5 arkadaşlar. Bir Efe beraberliği yakalıyor. Bir ben öne geçiyorum. Yani 7-6 arkadaşlar, ne oluyor?
6, 6.
Şu anda şu golü atamazsak muhtemelen. Evet, 8-6 arkadaşlar. Bu maç yendik. Dur, hatta yenemedik. Şöyle vurdu. Pulisic attı arkadaşlar. Birazcık böyle oynayacağız arkadaşlar.
Ya oğlum ya, yenildik.
9-7. Yendim Efe'yi. Şimdi arkadaşlar teke tek.
Neyse yeniden yeniden, yeniden.
Evet, teke tek mi yapsak yoksa başka şey mi?
Karşı atak, karşı atak yine. Hadi daha
Tamamdır arkadaşlar, yine kabul ettim. Böyle böyle arkadaşlar oynayacağız.
Mehmet, rakibin formasını değiştirsen, benim formamı değiştirsene. Rakibin formasını değiştir var.
Evet, ben artık hazırı verdim yani.
Değiştirsene.
Efe'nin sahasında oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 dakika olmuş bu arada video.
Kimen güçlen yok.
Arkadaşlar Bayramfurkanuçan arkadaşımızı da etiketleyeceğim.
Ben
Hatta altına da çektik diye bir tane yazacağım. Eğer bu videoyu izliyorsan selamlar kardeşim.
evet.
Başladık. Arkadaşlar bu arada benim doğum günüme bir gün kaldı. Benim doğum günü hediyesi için 100 abone yapalım lütfen. Öyle. Lütfen 100 abone yapalım. Bu da benim doğum günü hediyem olsun. Yani sizin benim doğum günü hediyem olsun. Şöyle vurdum. Lan bizim adama çarptı. Şöyle vurdum arkadaşlar, 1-0.
Gol.
Vur. 2-1. Arkadaşlar yine az önceki aha serbest vuruş. Tabii ki olmadı. Abi bana niye serbest vuruş veriyorsun ki ya? Ben serbest vuruş atamıyorum.
Evet, oldum.
Neyse arkadaşlar 3-2.
Aa! Oradan nasıl kaçıyor?
Arkadaşlar şöyle vurdum. 4-2. Bravo. Aferin çocuklar hadi.
Evet. Değil. Allah belanızı.
Ya gerizekalı Di Maria. Arkadaşlar şimdi şöyle vuruş 5-2. Bu maçta sanırım kazanacağım herhalde. Bilmiyorum ama. Şu anda Allah bilir her şeyi yani.
Kazandın ya.
Hadi. Arkadaşlar bu arada. Aha vurdum, aferin Kaka. Kaka attı arkadaşlar. İsmi çok güzel olan insanoğlu attı. Ya nereye veriyorsun? Arkadaşlar işte bu özelliğini hiç ama hiç sevmiyorum. Arkadaşlar çevirecek mi Efe? 8-6 hadi oğlum hadi. Hayır ya. Vur. Arkadaşlar 8-7.
Oğlum nasıl ya? Bir daha arkadaşlar bir daha.
Bu maçı da kazandım arkadaşlar.
Bir daha.
Çok heyecanlı geçiyor.
Bir daha.
Evet bir tane daha yapacağız. Bu arada.
Davet etme.
Arkadaşlar bugün başka bir tane daha video çekeceğiz sanırım.
Rakibin oğlum.
Dur lan nereye girdim?
Rakibin formasını değiştir de Mehmet ya.
Niye oğlum ya? Forman güzel. Ben direkt hazırı seçtim.
Evet. Lütfen değiştir. Ben seninkini değiştirdim lan.
Tamam değiştir. Ne olacak ki?
Fenerbahçe yaptım.
Arkadaşlar hastayım bu arada biraz. O yüzden burnum akıyor yani. İnşallah rahatsız olmazsınız.
Arkadaşlar ben hastayım bu arada. Ben de hastayım çünkü grip oldum.
Arkadaşlar şöyle yarın hem benim doğum günüm hem okulların açılacağı gün doğum günüm. Yani benim de şanssızlığım üzerimde. Neyse 17 Kasım doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun.
Ben bunu
Oh canım bir şeyler çekiyor ya. O ne? Canım bir şey çikolata çekiyor ya. O neyle şu götten mi? Ne diyor oğlum, ben bunu almam. Allah ya. Vurdu 1-1 hadi. Al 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 çabuk çabuk çabuk. Lan gol sevincini sevinler ya. Ya Taba ne yapıyorsun Hindistanlı? Hindistanlılar beni ayaklarıyla dövecek arkadaşlar, ayaklı yemekleriyle.
Tamam ya. Hindistan'ın acısı çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar Hindistan'ın <gasps> vur. Tamam aferin.
Gol 3 2 3 2 3 2. Hadi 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 hadi. Müthiş fırsat.
Arkadaşlar 4-2.
4 3.
Lan ya bana verdiği hata bak. Yine atar mıyım?
4 4.
Dışarı gitti. Ver pasını. Vur Di Maria. Di Maria. Oğlum atamayacak sandım lan bir an.
Direkten döndü lan. Defans defans neler yaptı.
Pulisic.
Uy 5 6 6 5.
Lan 6-5 hayır.
Oo 6 6.
Hadi ya Van der Sar ya. Hadi.
Çizgiye kaleci kaleci.
Vur. Hadi Kaka. Son atak bu. Kaka.
Bir daha bak arkadaşlar, bir daha.
Bir daha arkadaşlar. Yani sürekli doymadan yapıyoruz arkadaşlar.
Hadi hadi. Rakibin formasını değiştir Mehmet lütfen.
Kapat oğlum şunu da ya. Tamam Efe ya hadi. Lan şu tamam hadi. Tamam kabul ettim. Değiştirdim Efe. Al. Lan. Real Madrid. Real Madrid'e Real Madrid. Ha. On ben. Allah Allah. Evet senin şeyin de Real Madrid oldu da nasıl oldu o?
Vallahi bu oluyor artık. O başlıyor.
Arkadaşlar bu arada canlı yayın açmamı istiyorsanız bu videoya en az böyle bir yani en çok 15 like atın. 15.000 değil 15 yani. O zaman canlı yayın açarım belki.
Yok değil.
Ama belki. Hatta 25 like arkadaşlar ya. Zaten gelmeyeceği için rahatım. Lan ya.
O sırada gelince Mehmet'in pişmanlık hissi.
Çok kötü pişman oldum. Arkadaşlar biz sanırım bu maçı yenileceğiz. Çünkü ilk atan kazanıyor normalde.
Yok oğlum, ne kazanmışsın, ne diyor oğlum?
Ya bak. Bana niye böyle ataklarla geliyorsun ya?
Yes.
Hop, vur.
Ne vereceğiz ya? Bir tane atak yok. Uy, kafa gol.
Ya hadi başlat oğlum artık.
Kaleci.
Şöyle vurdu Pulisic. Attı ama sen de atacaksın net.
Shevchenko.
Hayır ya gerize. Oha, o nasıl gol? O nasıl gol? Aferin, son anda attı. Arkadaşlar bu arada bugün başka video da gelecek. Lan ne donuyor ya, donuyor.
Uy.
Şöyle attım, 5-5, hadi hadi 5 5 5. 5-5. Arkadaşlar.
Uy, 6-5.
Ya ya.
Güzel. Bu maç bende mi değil mi?
Evet, bu maç sende net.
6 8-5. 8-6.
8-6. Hadi oğlum bunu at. Hadi. Lan oğlum son bir atak daha yaptırsana ya.
Shevchenko.
Arkadaşlar bu maç Efe'de 9-7 o kazandı.
9-7. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Bir maç daha yapacağız tabii ki. Sonra arkadaşlar iki maç daha yapacağız.
Attım.
Sonra videonun sonu. 3 maç ben kazandım arkadaşlar. 3 maç Efe kazandı. Aman bir maç Efe kazandı.
Hadi iki maç ben kazandım. Benim formayı yeniden değiştirsene. Neyse.
Hayır Efe ya. Real Madrid'de Fenerbahçe olsun. Az önce ikisinde <laughs> Real Madrid'de. Olmaz. Arkadaşlar ben de yarı pro diyor. Yarı pro ne lan? Arkadaşlar bu arada ben bu hesabı da...
Yarı pro benim.
He. Ben de amatör. He. Sen de yarı pro, ben de amatör, anladım.
Sen
Karıştırdık arkadaşlar be. Arkadaşlar bu arada ben bu hesabı yeni aldım arkadaşlar.
ben profesyonel olacağım.
Çünkü yeni hesabım eski hesabımda arkadaşlar. Eski hesabımı yeniden getirttim.
Benim kaleci tutuyor mu?
Ne?
Benim kaleci tutuyor pozisyonları.
Bilmiyorum. Hiç bakmadım. Unuttum. Böyle vurdum. 1-1 şu anda durum.
Anında attık.
Pulisic attı.
Koyuyor. Yes, yeniden attık. Çok güzel.
Arkadaşlar yine çekişmeli bir maç oluyor. Direkten girdi. <laughs> Son anda. Girmedi mi? Oğlum o nasıl girmedi?
Bilmiyorum ki.
Direkten döndü o zaman. Ya oğlum ya. Of.
Direkt.
Sende de direkten dönmüş. 4-3.
Kantona 4-4.
Pulisic 5-4.
5-5.
Oğlum bu ne biçim maç?
Ya oğlum.
O ya.
Senin Van der Sar bir tane hatalı gol yedi Efe.
Neyse 6-6. Seninki de iyi oğlum. Ben seninkini öyle alıyorum. Hatalı gollerle alıyorum.
Ben de öyle alıyorum.
Ah direkt direkt direkt. Oho 7-7.
Arkadaşlar 7-7 ya, ne oluyor oğlum? Attı Pulisic. 8-7 oldu.
Oo, ah. Allah sizin belanızı lan, nasıl öyle atıyorsun?
Oo, son anda köşeden attı.
18, 9, 9, 8.
Hadi vur ya Pulisic. Vur. Lan beni niye bitiriyorsun? Arkadaşlar bu maç herhalde beraberlik mi?
Hayır.
Evet. Bu maçta beraberlik bitti arkadaşlar. Yani beraberlik bence kötü değil. Arkadaşlar son maçımıza geçiyoruz.
Teke tek attım. Pardon, teke tek attım. Teke tek attım yanlışlıkla.
Olsun arkadaşlar, bu maçta teke tek mi yapsak? Ya da yok. Arkadaşlar durun bir dakika, biz şu maçı bir geçelim. Ay bay bay. Arkadaşlar maçımız bitti. Maçın skorunu söylemiyoruz. Efe de söylemiyor, ben de. Yenildiğim için değil. Maçın skorunu söylemeyeceğiz. Şimdi geldik yine iki maçımız daha kaldı arkadaşlar. Efe hadi son iki maçımız olsun dedi. Ben de tamam dedim. Son iki maçımıza geçeceğiz. Benim takımım bu arkadaşlar. Bence kötü değil. Fena da değil. Başladık.
Fena fena fena.
Aha olmadı. Vuruş. Pulisic. 2-1 olacak evet. Ben tahmin ettim, bildim. Vur lan aferin hadi. Düş fırsat geldi. Şut. O 3-2 arkadaşlar. Geri çevirdik maçı. Lan direkt. Üst direkt bir de. Tamam yeniden attık. Şimdi.
Bu maç sende. Of, kale ne yapıyorsun?
Oğlum. Ne biçim attım. Garip gol. Vlahovic vuracak. Ya geri zekalı ya.
Ya oğlum dokunmasanıza.
Pulisic. Arkadaşlar lan iki gol kaldı hadi. Kapatmasın farkı Efe. Tamam.
Ya yendin ya.
Pulisic. Şöyle ver. Pulisic. Pulisic bende iyi ya. Bayağı gol attı Pulisic. Bayağı. Yani ben de bir tek Pulisic attı golleri resmen. Ya Pulisic. Vur. Vur. 15. 15. 10'a 5 ha. Arkadaşlar şimdi son maçımıza geçiyoruz. Son maçımız. Eve davet attı. Karşı atak daveti. Kabul ettik arkadaşlar. Son maçımıza geçeceğiz. Hemen hazır Efe. Şimdi geçiyoruz maça. Bu maçtan sonra arkadaşlar video bitecek. Arkadaşlar biz bugün bir tane daha video çekeceğiz Efe ile. Sonra ben bir tane kendim video çekeceğim. Hadi bakalım. Çekeriz değil mi Efe bir tane daha video?
Hı.
Tamam arkadaşlar, o videoyu da ya Brawl Stars ya da e-futbol videosu çekeriz gibime geldi. Benim kadro böyle, bizim kadro böyle. Arkadaşlar ben bu arada bugün daha indirdim FIFA'yı. Ve hemen eski kadromu buldum yani. Bir günde yapmadım bu kadroyu. Silmesem ne biçim bir kadrom olacaktı kim bilir. Pulisic kafayla attı. Müthiş fırsat.
Görüşürüz.
Kaka. Aa, yine müthiş fırsat. Şöyle vurdum 3-1.
Bana müthiş fırsat vermiyor ki.
Bilmiyorum yani sorun.
Bana hep boş geçiyor bende.
4-1. Bu maçta sanırım ben daha şöyle vurdum. Hadi lan. Neyse şimdi Tapa. Hindistanlı. Hindistan'da bir tane. Ya acaba bu futbolcu memleketine yani Hindistan'a gittiğinde ne yiyordur ya koskoca futbolcu? Ayaklı pırasa <laughs> yiyordur bence. Çünkü Hindistan sokak lezzetleri öyle arkadaşlar. Şöyle vur lan, nasıl kaçırdın onu? Vlahovic vuracak.
Ay! Ay! Çok uzaktan yedi kaleci. Ne güzel goldü lan.
Ben de röveşata attığını sandım Efe ya.
Yok oğlum, uzaktan mükemmel gol attım.
Mükemmel. Süre doldu arkadaşlar.
90'a girdi tam.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Efe ile vs yaptık. Sizi seviyorum. Bayramfurkanuçan'ı da etiketleyeceğim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.